Sen çok güzel bir kadınsın ağam. Kayıtsız kalınamayacak kadar güzel bir kadın. Ama benim gönlümde başka biri var. Hep sevdiğim, hep seveceğim bir kadın. Asla ihanet etmeyeceğim bir kadın. İhanet etmemeyi seçtiğim, ihanet etmeyerek yaşamayı sevdiğim bir kadın.
Ama Elif artık yok.
Elif daima var. Sadece var olanı sevmez insan. Anılarını sever, geçmişini sever, ilklerini sever, sonlarını sever. Yanında olsa da sever, olmasa da sever.
Ama o bir daha geri gelmeyecek.
Bu bir daha kavuşmayacağız demek değil. O bana gelmiyorsa ben ona giderim.